Herkese merhaba. Bugünkü konumuz spor salonlarında, internette, yani kısacası her yerde duyduğumuz o meşhur iddia. Hani derler ya, ne kadar çok kasın varsa metabolizman o kadar hızlıdır. Hepimiz bu vaadi duymuşuzdur, değil mi? Peki ama işin aslı gerçekten böyle mi? Bilim bu konuda ne söylüyor? Gelin bu efsanenin derinine inelim.
Evet, efsane tam olarak şöyle diyor. Vücudunuza ne kadar kas eklerseniz, vücudunuz o kadar çok yağ eriten bir makineye dönüşür. Hem de siz koltukta otururken bile sürekli kalori yakmaya devam edersiniz. Düşünsenize, kulağa inanılmaz geliyor değil mi?
İşte bugünkü bölümümüzün kalbindeki soru da tam olarak bu. Sadece yarım kilo kas kazanmak, dinlenme halindeyken, yani hiçbir şey yapmazken günde fazladan elli ila yüz kalori yakmamızı sağlar mı? Yani bu rakamlar gerçekten çok iddialı. Gelin şimdi bilimsel verilere bakalım ve bu işin aslını rakamlarla ortaya koyalım.
Tamam, o zaman bu iddiayı test etmeye nereden başlayalım? Bence en mantıklısı önce yağ dokusundan başlamak. Yani vücudumuz dinlenirken bu yağ dokusu metabolik olarak ne kadar aktif, gerçekten kalori yakıyor mu?
Şimdi yağ dokusu, yani bilimsel adıyla adipoz doku, aslında hepimizin sandığı gibi tamamen kötü bir şey değil. Aksine vücudumuz için hayati bir rolü var. O bir enerji deposu. Ama anahtar kelime burada depo. Yani görevi enerji harcamak değil, tam tersine o enerjiyi ileride lazım olur diye saklamak.
Ve işte ilk somut rakamımız geliyor. Yarım kilo yağ dokusu dinlenme halindeyken günde ne kadar yakıyor biliyor musunuz? Sadece iki ila dört buçuk kalori. Evet, yanlış duymadınız. Gördüğünüz gibi metabolik açıdan pek de hareketli sayılmaz.
Şu benzetme durumu çok güzel özetliyor aslında. Yağ dokusunu bir bankadaki tasarruf hesabı gibi düşünebilirsiniz. İhtiyaç olduğunda oradadır, kullanıma hazırdır ama kendi kendine durup dururken para harcamaz, sadece bekler. Tamam, yağın durumunu anladık. Şimdi madalyonun diğer yüzüne, yani asıl merak ettiğimiz konuya gelelim. Kas dokusu. O dinlenirken ne kadar aktif?
İşte kas dokusunun rakamı da burada. Yarım kilo kas dinlenme halindeyken günde yaklaşık altı ila yedi kalori yakıyor. Hmm, evet, bu yağdan daha fazla. Hatta neredeyse iki katı. Ama bir saniye. Efsanenin söylediği o elli yüz kalorilik devasa rakamların yanından bile geçmiyor, değil mi?
Bu grafikte de durumu çok net bir şekilde görebiliyoruz zaten. Bakın, evet, kasın olduğu sütun yağınkinden daha yüksek. Yani dinlenirken daha fazla kalori yaktığı doğru. Ama aradaki farka bir bakın. Hani o efsanenin iddia ettiği gibi metabolizmayı coşturacak, alevlendirecek bir fark kesinlikle değil bu.
Tamam, rakamları gördük. E şimdi elimizdeki bu gerçek verilerle o büyük efsaneyle bir yüzleşelim bakalım. Pratikte bu ne anlama geliyor?
Şimdi şöyle bir senaryo düşünelim. Diyelim ki çok sıkı çalıştınız ve vücudunuza iki buçuk kilo saf kas eklediniz ki bu gerçekten büyük bir başarıdır. Peki bu durum günlük metabolizmanızı ne kadar etkiler? Ve işte can alıcı nokta. O kadar emekle kazandığınız iki buçuk kilo kas, günlük dinlenme metabolizmanıza yalnızca otuz ila otuz beş kalori ekliyor. Evet, sadece bu kadar. Efsanenin vaat ettiği yüzlerce kaloriden ne kadar uzak görüyorsunuz.
Bu rakamın ne kadar küçük olduğunu daha iyi anlamak için size bir karşılaştırma yapayım. Tek bir Oreo bisküvisinde yaklaşık elli beş kalori var. Yani aylarca çalışıp kazandığınız o kasların dinlenirken yaktığı ekstra kalori bir tane bisküvi bile etmiyor. Peki, madem gerçekler böyle, o zaman bu kadar yaygın olan bu efsane nereden çıktı? Yani bu elli yüz kalori rakamları nereden geliyor? Hadi gelin bu kafa karışıklığının kökenine bir inelim. İşte bütün karışıklığın sebebi tam olarak bu. Efsane birbiriyle hiç alakası olmayan iki şeyi alıp tek bir şeymiş gibi sunuyor. Bir yanda kaslarımızın biz kanepede otururken yaktığı kalori var. Yani dinlenme halindeki yakım. Diğer yanda ise antrenman sırasında, yani kasları aktif olarak kullanırken yaktığı kalori var. Aktif yakım. Bu ikisi birbirinden tamamen farklı şeyler. İşte asıl metabolik patlama tam da burada yaşanıyor. Yani olay kasa sahip olmakta değil, o kası kullanmakta. Düşünün, tek bir yoğun antrenman bile yüzlerce kalori yakmanızı sağlayabilir. Dahası sonradan yanma dediğimiz bir etki var. Yani antrenman bittikten sonra bile metabolizmanız saatlerce, hatta bazen bir iki gün boyunca normalden daha hızlı çalışmaya devam ediyor.
O zaman gelin odak noktamızı efsanelerden alıp gerçeklere çevirelim. Kas yapmanın ve o kasları kullanmanın asıl metabolik sihri nerede yatıyor?
İşte bütün meselenin özeti bu cümlede saklı. Asıl sihir kasa öylece sahip olmakta değil, onu aktif bir şekilde kullanmakta. Yani kaslarınızı pasif bir fırın gibi değil de çalıştırdığınızda güç üreten bir motor gibi düşünmeniz lazım.
Ve işte işin en güzel kısmı bu pozitif döngü. Bakın olay nasıl gelişiyor. Daha fazla kas inşa ediyorsunuz. Bu sayede daha ağır kilolar kaldırabiliyorsunuz. Daha ağır kilolarla yaptığınız antrenmanlar da doğal olarak çok daha fazla kalori yakıyor. Ve bu etki bir kartopu gibi zamanla büyüyerek devam ediyor.
Kısacası kas kazanmanın asıl metabolik faydası siz dinlenirken değil, siz hareket halindeyken ortaya çıkıyor. Kaslarınız ne kadar güçlenirse antrenmanlarınız o kadar zorlu olur ve o antrenmanlarda yaktığınız toplam kalori de o kadar artar.
Yani özetle o meşhur yarım kilo kasa elli kalori iddiasının hiçbir bilimsel dayanağı yok. Peki nereden çıkmış? Muhtemelen birileri antrenman sırasında ve sonrasında yakılan toplam kaloriyi alıp sanki bu dinlenme halindeyken de geçerliymiş gibi yanlış yorumlamış. O zaman bu bölümden aklımızda kalması gereken son soru şu olsun. Kaslarımız, biz kanepede otururken kendi kendine yağ eriten pasif bir makine mi, yoksa bizim çalıştırmamızı, kontağını çevirmemizi bekleyen yüksek performanslı bir motor mu? Unutmayın, gerçek metabolik sihir o motora sahip olmakla değil, onu çalıştırmakla başlıyor. Asıl güç harekete geçmekte.